Hocalı bizim dinmeyen bir sızımız ve bitmeyen bir acımız. Hep bunu yüreğimizde derin bir şekilde hissediyoruz. Hissettiğimizi ifade ediyoruz. Ankara Üniversitesi olarak biz hangi öneride bulunmuşsak Ankara Üniversitesi mi deyip o kapıların açıldığını gördüm. Çok büyük bir marka değerimiz var. Bunu her zaman görüyoruz. Sizin de bunu hem bugün hem de yarın daha fazla göreceğinize hiç endişem, kuşkum yok. Biz de açıkçası Ankara Üniversitesi olarak kucağımızı sonuna kadar bize gelecek öğrenci kardeşlerimize açtık. Aleyna depremde hakikaten bizim için bir umut kaynağı oldu. Herkes çok yakından takip etti. Çünkü Aleyna'nın e, tebessüm eden çehresini görünce adeta onların da yüzünde gülücükler açtı. Bizim için e, gerçekten bir e, sevinç e, kaynağı oldu Aleyna. Hicabi gerçekten hem fakültesinde hem üniversitede hem entelektüel çevrede çok sevilen, güzel izler bırakmış bir dostumuz.
Türkiye'yi layıkıyla temsil edebilirsem, bayrağımızı orada güzel bir şekilde dalgalandırabilirsem arkadaşlarımızla beraber mutlu olurum.
Faaliyet yaptık, grup çalışmaları, özellikle çocuklar her gören yanımıza geliyor, işte sarılıyor, isimlerimizi öğrendiler, portakal çiçeği diyorlar bize.
Ha.
Turuncu olduğumuzdan dolayı. Diyorum ki orada başka yelekliler de var, yok diyor, biz diyor portakal çiçeklerine gideceğiz turuncu olanlara.
Ha, güzel.
Burası hocam hayat sokağı oldu artık.
Hayat Sokağı.
Buraya geldiğimizde bu desteği aldığımızda gerçekten hepsine teşekkür ediyoruz. Göz, gözyaşlarımızla girdik biz grup toplantılarına ama gülerek çıktık. Ee,
Burada, burada önemli bir iz bırakmış arkadaşlar. Ben de yakinen şahit oldum.
kesinlikle.